Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, üçüncü gün ve üçüncü video arkadaşlar. Benden beklemediğiniz bir performans. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki askere gidecektim. Evet, askere kesinlikle gidiyorum arkadaşlar. Ondan yana bir sıkıntı yok. Fakat yüzde doksan ihtimal Mayıs'ta arkadaşlar. Gidene kadar video atar mıyım bilmiyorum ama şu anlık bir challenge yaptım arkadaşlar. Üçüncü gündeyiz ve üçüncü videoyu atıyorum. Bu beni gaza getirdi. Nereden baksan sekiz dokuz aydır üst üste üç gün video atmamıştım. Bu benim için rekor oldu. Hedef bir ay boyunca her gün video atmak olsun mu? Dördüncü gün dördüncü video, beşinci gün beşinci falan filan, böyle gidelim bakalım. Belki yaparız, bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi evet, bugün ne yapacağız biliyorsunuz mu? Bugün YouTube'u bırakan arkadaşlarımın hesaplarına gireceğim ve onlara yeşil taş alacağım arkadaşlar. Ve gideceğim onların hesabında efsanevi star hediyesi açacağım. Hem de YouTube'u bırakmış oldukları için arkadaşlar, kendileri bayağıdır YouTube'da yok ve bıraktılar galiba. Yani yoklar. En son video attılar ve daha da atmadılar. Bakalım onların hesapları bende giriliydi. Benim bilgisayarımda video çekmişlerdi, hesapları burada. Ben de onlara hızlıca gireceğim, alacağım. Şimdi hızlı bir şekilde ilk öncelikle kimin hesabına girelim? Arkadaşlar Sait'in hesabına girelim ve Sait'in hesabında gidelim alalım. Bu video uzun bir video olabilir çünkü YouTube'a bırakan bayağı bir arkadaşımız var. Bilmiyorum, ben de buradan göreceğiz. Gördüğünüz gibi Sait'in hesabındayız. on dokuz bin sekiz yüz doksan üç kupada dükkana geliyoruz babacım. Ve bu arada arkadaşlar üçüncü günde video atmamın şerefine sizden bak bu sefer like istiyorum. Zaten bayağı bir izlenmişiz. yüz K'yı falan geçiyor oğlum videolar ya. Ben anlamadım. O yüzden arkadaşlar bir on K atın. Dünkü video çünkü on bin gelmiş lan. Oha. Şaşırtıcı arkadaşlar. Bu arada yeşil giydim. Biliyorsunuz bayağıdır giymiyordum. Yıllar olmuştu. Bu da bugüne özel bir şey. Evet, yılbaşı hediyelerinden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle almaya başlayalım. Burada zaten aa evet. O destansı Sait. Sait'i biliyorsunuz arkadaşlar. Laz'ın serisinden de bilirsiniz. Ee, benim kanalda Sait'i gördünüz mü? Görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Neyse. Evet, Sait'in hesabından bakalım destansı geliyor mu? Kardeşim benim. Gelmiyor. Evet, burada bir efsanevi var. Tabi o da karakter. Aa, bu arada oyun biraz hızlanmış. Fark ettiniz mi? Bir de oyunun sesini açtım. Dünkü videoda oyunun sesi kapalı kalmış. Gençler kusura bakmayın. Yavaş yavaş alışıyoruz moruklar. Y B J yaşlandı artık. Yaşlı kurt Y B J. Yani o yüzden arkadaşlar bazen unutkanlık ve kopukluk kafamızda olabiliyor. Ben yanlış yapacağım artık, siz beni... Oğlum beni bir salın lan. Şöyle ha, rahatsız etmedim. Evet, beşinci güne geldim. Artık hızlı açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enter. Okey. Bu video kaç dakika oldu? Bu arada arkadaşlar artık uzun videolar da atmak istiyorum. Evet güzel. altıncı günde ne var abi? Her günde var mıydı bu ya? Tamam tamam, hızlıca geçelim. Zaten artık donması falan geçmiş bayağı bir. Gördüğünüz gibi. Destansı. Bu arada donma sadece benden kaynaklanmıyormuş. Galiba en az bende donuyor. <laughs> Öyle de bir durum var. Evet güzel. Destansıdan bakalım. Evet, destansından niye vermiyorsa bilmiyorum arkadaşlar. Ama bakalım Sait'i bir tane karakter çıkartırsak ararız Sait'i, deriz ki böyle böyle sana karakter çıkar. Ama efsanevi zaten her türlü veriyor ya. Bir de yeşil taş alacağız ona arkadaşlar. Şöyle gelelim.
Hop. Ne verdi? Evet, çok önemli bir şey vermedi. Buradan da mı şey veriyordu? Aa, bonisini açıyoruz neredeyse babacım. Ve bu arada arkadaşlar üç bin abone falan aldım ha. üç bin abone. Ben gidiyorum dedim, siz geldiniz. Vay anasını arkadaşlar. Adamsınız bu arada. Evet, gizemli. Baba. Efsanevi gelebilir. Efsanevi gelebilir. Valla efsanevi gelse çok efsane olur da. <laughs> Efsanevi gelse. Oo, karakter. Geldi mi, karakter mi geldi? Sait. Sait efsane şey karakter çıkarttık. Arıyorum Sait'i arkadaşlar. Sait! Ulan Sait şanslısın ha. Bizim Sado arkadaşlar. Ben Sait'i Sado diyorum. İsmi kısalttım arkadaşlar. Sait'in adını Sado diye kısalttım. Alo, selamünaleyküm Sait.
Aleyküm selam.
Moruk, senin hesabına girdim biliyor musun?
E ne?
Senin hesabına girdim. Ee, B S hesap. Bende girilik kalmıştı.
E
Sana karakter çıkarttım. Ee, gizemli.
gizemli karakter çıkarttın. Nasıl çıkarttın peki?
Ya Grey.
Grey mi?
Aynen. Girip ben hediyem olsun moruk.
Vay.
Bu da bizim elimizin böyle bereketi diyelim.
Adamsın lan sen. Çok sevindim bu arada. Şu an otobüsteyim.
No, oyuna geri dönmen için sana çıkarttım moruk. Oyunu bayağıdır oynamıyormuşsun.
Şu, evet bayağıdır oynamıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şu an dışarıdayım. Çok mutluyum.
Heh.
Böyle bağırasım geldi yani.
Tamam moruk, bağırmana gerek yok yani.
Tamam bağırmıyorum.
Sıkıntı yok. Heh.
Hadi e, öpüyorum. Like atsınlar herkese.
Eyvallah moruk, hadi Allah'a emanet, görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay. Sen de Allah'a emanet ol. Bay bay.
Evet arkadaşlar, geri döndürebiliriz arkadaşlar belki. Belki geri döndürürüz arkadaşlar, bilmiyorum. Tamamdır arkadaşlar, Grey'imiz okey. Şöyle on ikinci gün. on ikinci günde bakalım ne varmış. Bakalım buradan bir şey çıkmadı ama olsun. Bu arada gizemliden gizemli çıktı, çok güzel oldu. Şimdi de efsaneviden efsanevi mi çıkacak acaba? Oo güzel. Skinimizi de aldık. Bu skin'i de beğendim ama yani çok da şey değil yani arkadaşlar. Evet, on dördüncü gündeyiz ve on dördüncü günde efsanevi artık. Açılıma başlayalım beyler, ne diyorsunuz? Arkadaşlar efsanevi çıkartırsam bu videoyu kapatıyorum falan, yok. Ee, efsanevi çıkartırsam arkadaşlar yarın iki video, tamam mı? Hadi bakalım. Efsanevi çıkıyor, iki video atmak zorunda kaldım. Oğlum ben ne bileyim video konusu bulurken gerçi şu aralar çok zorlanmıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel. Hoşuma gidiyor ve arkadaşlar Sait'e ne alıyoruz buradan, ne geliyor? Yeşil taş. Güzel, elmasımızı da aldık arkadaşlar. Sait'in artık on elması oldu ve hesabına bir karakter çıkarttık. Hadi bir de on güç puanı. Bak bu yoktu. <laughs> Bu yoktu arkadaşlar. İçimden geldi. Evet, şimdi diğer YouTube'u bırakan YouTuber'a geçelim. Aa arkadaşlar, Sait'in bir tane daha hesabı bende varmış. Dur lan gençler. Bakayım burada da varmış. Oha. Sait'in diğer hesabında da arkadaşlar şey yokmuş. Bakalım burada da hızlıca, o zaman hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Sonra diğer YouTuber'a geçelim. YouTuber'a. <laughs> YouTube. YouTuber'a ne oğlum? Süper Ender hızlıca geçeceğim çünkü bunu arkadaşlar. Geçmem lazım. Lan geçsene. Heh. Buradan karakterimizi alalım. Yani Sait'in ikinci hesabı da bende varmış. Vay anasını. Evet, gizemli. Bu arada farkındaysanız az önce de iki tane gizemli, üçüncü gizemli. Yani eskiden büyük bir olaydı üç tane gizemliyi aynı anda almak. Artık tabi olaylar değişmiş yani, olabilir. Evet, Ender destansı güzel, gayet iyi.
Yani böyle ekstradan bir efsanevi çıksa gerçekten bir manyak olmaz değil hani yani. Cümlelerim biraz kafanızı karıştırıyor olabilir. Zaten karışmıyorsa sorun var demektir. Evet, yirmi beş güç puanı geldi. Ha diyorsanız abi benim kafam karışmaz böyle şeylerden. O zaman arkadaşlar karışsın. Yanlış oldu <laughs> falan, şaka yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu arada eskisi gibi boş yapmaya başladıysam o zaman bir like atın. Eğer ki abi yoksa hani her zaman dolu yapıyorsanız diyorsanız oğlum siz boş yapmayın lan, o kadar da değil. on birinci gündeyiz. Yarın da on iki. Evet, gün gün açacağız. Tamam. Oğlum espri kalitem çok düşmüş. Hayır! <laughs> Yaşlanıyorum oğlum. Evet. Moruklar yaşlanabilir mi oğlum? Kaç yaşına geldim? kırk beş. Evet. yirmi beş. Güzel arkadaşlar. Şimdi on ikinci gün. Bakın hızlı açıyorum farkındaysanız. Siz sıkılmayın diye. Bakalım buradan ne geliyor? Ender yine. Oğlum şu saçları bir kestireyim ya, kısaltayım. Zaten arkadaşlar birkaç gün sonra belki de saçları kele vururum. Bilmiyorum. Bakacağız. Like atın, abone olun. Oo, karakter falan. Yok, karakter değil de. Tamam, şimdi on dördüncü gündeyiz beyler ve efsanevimiz geliyor. Bak efsaneviden efsanevi çıkarsa o zaman yarın iki video demiştim. Basıyorum. O hiper şarj. Oğlum bir saniye bir şey söyleyeceğim. Ha bir de kullanamıyoruz öyle mi? Bir saniye on elmas daha alalım, yirmi taş oldu, çok güzel. Ben bir şey merak ediyorum. Bu çocuk da nasıl hiper şarj verdi ya? Oğlum zaten bu çocuğun... Oo, bu çocuk kullanamayacak ki. Olsun, hayırlı olsun. Şimdi diğer YouTuber'a geçelim arkadaşlar. Şimdi bende diğer bir YouTuber var. Hasüs arkadaşlar. Hasüs'ü bilirsiniz. Bilmeyen de öğrensin. Yani. Evet, kendisi e, YouTube'u şu birkaç ay oldu bıraktı. Bayağı bir oldu. O yüzden de onun hesabına girdim. Yani hesabı bende giriliydi arkadaşlar. O yüzden şöyle bakalım, ona bir efsane falan çıkartırsak ararız ve sorarız. Deriz böyle böyle kardeşim çıkarttık, dönüyor musun YouTube'a? E, Ender, Ender'den bir cacık çıkmadı. Hızlıca arkadaşlar Miko'sunu alın. Daha adam Miko'yu almamış ya. Ya gençler biz de YouTube'u arada bir kısa süreliğine de olsa bir bırakır gibi oluyoruz. Ama Brawl Stars'ı da salmıyoruz be kardeşim. Ben hala bütün karakterlerim var yani. Bir ara tamam B S'de birkaç karakterim eksikti ama hallettim yani. Haberiniz olsun. Tamam Ender, Süper Ender, okey. Ya bir, bir karakter çıkartırsak bu çocuğa da güzel olur. Şöyle bakalım. Buradan bir şey çıkmadı. yedinci günde bakalım. yedinci günde ver bir efsanevi baba. Vermedi ama olsun. Gençler şimdi efsaneviye doğru gidiyoruz. Bu efsaneviden ümitliyim. Bu arada benim şu ana kadar açtığım en fazla efsanevi olan bölüm bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani daha önce üç tane efsanevi çıkarttığım bir bölüm olmamıştı sanırsam. Evet. Düşünüyorum hemen hızlı bir şekilde. Düşündüm arkadaşlar. Gerçekten de olmamış. Ben biraz hızlı düşünüyorum arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Kusura bakmayın da. Ha, bizde de ortam böyle. Şimdi size nasıl yaptığımı anlatırdım ama gerek yok yani. Anlatsam da anlamazsınız. Ha, bazıları anlar, bazıları zeki. Bazıları aslında çok fazla zeki oldu.
Ne anlatıyorsun baba derseniz, evet yeni bir karakter işte bu. Tamam arkadaşlar sakin. Oğlum gelsin ama. Yatağın altına girmiş. Güzel güzel. Yeni bir destan savaşı açılıyor artık bundan sonra. Hangisini seçmek istersin? Arkadaşlar bir düşünüyorum. Mandy mi sen mi? Mandy ya. Mandy güzel karakter. Haydi. on birinci gündeyiz. Bakalım on birinci günde ne geliyor? Ender, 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 Ender. Çok güzel. Evet bakalım on ikinci gün. Bastım Süper Ender. Norm Ender. Bastım Süper Ender. Oğlum yüz. Evet şimdi burada ne geliyordu lan? Ha burada skin geliyordu. Ve şimdi efsanevi geliyor arkadaşlar. Basıyorum biraderim. Hacımın toparla. Oğlum bak beni bir salın. Beni bir salın. Bastım ve efsane yok şey <laughs> Mortis ee, sahildeymiş. Yani gençler Mortis'e bu kıyafeti yakıştıramadık yani. Birazcık daha düzgün bir kıyafet giyinebilirdin. Ama neyse. O da içimizden bir arkadaşlar. Mezarcı. İşi kolay değil. Evet on elmasını da aldım. Burada da bir şeyleri varmış. Neyse onları kendi halleder herhalde. Evet bakayım başka YouTuber var mı arkadaşlar? Ona göre iki üç tane daha varsa onlara gireceğim. Girişe bakalım. Başka bir YouTuber var mı? Arkadaşlar başka YouTuber yok. Diğerlerinin hepsi zaten şeymiş, alınmış. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Buradan bir öncekinin bir öncekine gidebilirsiniz. Kendinize daha iyi bakın bundan sonra. Yani düne göre daha iyi bakın artık. Yeter lan. Kendinize bakın lan. İyi bakın. İyi bakın. İyi bakın diyorum. Hiç kimsenin kendine baktığı yok. Spor yapın lan. Hadi bay bay.